İyi akşamlar canlar. NERMİN EKER YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle patlıcan kebabı yapacağım. Antep'e mahsus patlıcan kebabımız. Patlıcanları doğramakla başlayalım. İki parmak kalınlığında patlıcanlarımızı keselim. Bu patlıcan kebabı Antep'te bilirler de bilmiyorum diğer yerlerde bilirler mi bunu. Ama çok güzel fırın yemeği. Antep halkı da zaten patlıcan kebabını çok severler. Fırın yemeğini çok severler özellikle. Hani fırında da kolay oluyor ya, bayanlar için çok güzel yani. Hazırla fırına ver, o kadar. Zahmetsiz. Başlarını şöyle kesiyoruz. Şöyle yapalım. Fazla kalın da yaparsak iyi olmaz, ince de yaparsak iyi olmaz. 6 tane bu tepsimize 6 patlıcan yeter galiba. Bir de burada patlıcan iyisi birecik patlıcanı olur. Ondan daha güzel olur patlıcan kebabı. Şöyle koyalım. Odun ateşinde de güzel pişer ya. Şimdi ev fırında pişer ama odun ateşinde daha güzel olur. Doğramamızı bitirdik şimdi. Tahtamızı buraya koyalım. Tepsimizi alalım. Tepsimize biraz yağ koyalım. Yarım bardak. Kalanını da üzerine koyarız. Biraz da toz biber atalım. Bu altına. Lezzeti çok güzel olur. Bir tatlı kaşığı kadar da biber attım. Onu şimdi elimle sürteceğim tepsiye. Etlerimizi boşaltalım. Yalnız etleriniz biraz şey de olursa, yağlı olursa, siyah yağlı, yağ biraz fazla olursa güzel oluyor. Ben önceden çekmiştim, dolapta vardı. Şöyle boşaltalım tepsimize. Burada iyi bir yoğurmalıyız ki dağılmamalı.
Buna biraz tuz atalım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bir yemek kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Buna yine salça gitmez. Şu büyük kaba koyalım en iyisi. Yoğurmak daha kolay. Bunu yoğuralım. Ben yoğurmaya devam edeyim bunu. Biraz yoğrulursa birbirini tutar, dağılmaz. Çünkü odun ateşinde fırında pişecek ya. Yeter bu kadarı. Şimdi ne yapalım? Bu tepsimize yağ koyduk, toz biber koyduk. Bunu böyle biraz tepsimize yayalım. Lezzeti güzel olur. Şöyle kenarından belli. Yanıma da biraz suyu aldım. Elimizi suya batıralım. Etimizden biraz alalım. Şöyle topak yapınca şöyle şöyle bir patlıcan. Böyle. Böyle düzelim biz bunu. Antep'te fırın yemeğini çok yaparlar. Şöyle bir ondan bir ondan tepsimize yuvarlak düzelim. Şöyle şöyle koyalım. Şimdi etimizi böyle topak yaparsak böyle böyle dağılmaz, güzel olur. Şöyle şöyle yapalım.
Biz düzmeye devam edelim. Bitti. Bu kalan tuzumuzu birazını koyalım buraya. Suyun içine. Hani elimizi batırdık, eti şey yaptık ya. Birazını koyalım. Bunu karıştıralım. Bunun üstüne dökelim. Fırında yüksek ateşte pişeceği için dibine tutmasın. Zeytinyağı da, yarım zeytinyağı da üzerine şöyle gezdirelim. Lezzeti güzel olur. Şimdi tepsimize de domatesleri keselim. Ayrı tepside. Çünkü bu pişecek. Şöyle dörde keselim. Ayrı pişeceği için sonra üzerine konur bu. Şöyle başlarını alalım bize. 5-6 domates olursa yeter. Bizim vazgeçilmez yemeğimiz bu. Bunu da keselim. Biberlerimizi de üzerine koyalım. Biberleri de üzerine koyalım. Şöyle şöyle. Her zamanki yediğimiz gibi acı güzel olur. Şimdi Antep'te fazla tatlı biberi yiyen olmaz. Şöyle şöyle keselim. Damarlarını alalım ki pişince güzel olsun. Şöyle şöyle. Bunu da dörde keselim. Ben bunları fırına göndereyim. Biraz da buna tuz atalım. Fırından geldikten sonra tekrar görüşürüz. Bu arada da fırından yemeğimiz geldi. Servisi yaptım ben, servise koydum. Fırında pişerse çok güzel. Taş fırın ocağında ve ateş ocağında. Evdeki fırında lezzetli olmaz. Bak, yüzü de yanıyor, böyle güzel oluyor. Yanına da yine tarhana çorbamız, turşumuz var. Bizlere afiyet olsun. Başka videomda görüşmek üzere. Kanalımızda kalın. Beğendi tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar diyelim.